iki bin yirmi dört gül sezonumuz iki bin yirmi üç verileriyle geçti ki normalin altında bir verimlilikte, yani normalden daha az bir hasatla geçirdik. Özellikle iki bin yirmi dört yılında erken hasat dönemi yaşadık. Gül çiçeğinden elde etmiş olduğumuz gül yağı ve gül konkreti ürünlerimizi bu sene boyunca kontratlarımızla beraber öz-, özellikle Fransa başta olmak üzere İsviçre, Almanya, Amerika, e, Uzak Doğu, e, bazı Arap ülkelerine ihraç etmeye başladık. E, yaklaşık olarak Isparta ve çevresinde e, elli milyon euroluk bir gül yağı, e, gül çiçeğinden elde edilen e, gül yağı e, olduğunu düşünmekteyiz. Bununla beraber e, birliğimiz bünyesinde kurmuş olduğumuz kozmetik parkımızla beraber katma değerli ürünler yaratma e, ve e, daha fazla gelir etme, gel-, gelir elde etme amacıyla da kozmetik ürünlerin ihracatını aynı şekilde devam ettirmekteyiz. E, bu sene, e, iki bin yirmi dördü bu verilerle kapattık ama özellikle ihracatçı bir kuruluş olduğumuz için enflasyon baskısı ve gül, e, ve kurlardaki, e, aynı değerde yükseliş olmamasından dolayı, e, bir miktar zorluk yaşadık. E, İnşallah önümüzdeki sene enflasyon, e, verilerinin daha aşağıda olması ve enflasyon baskısının üzerimizden kalkmasıyla beraber daha iyi işler, daha karlı işler yapacağımızdan eminim. E, gül çiçeği kilogram fiyatına bir önceki seneye göre yüzde elli oranında, e, bir fazla ödeme yaptık. İnşallah bunu da iki bin yirmi beş senesinde devam ettirmek istiyoruz. Girdi maliyetlerinin çok yüksek olmasından dolayı, e, bu durumdan biraz müzdarip. Ama, e, piyasalar, e, ve ihraç ürünü olduğu için ve de kozmetik ve parfümeri sanayine belli bir, e, fiyatta ürün satma zorunluluğumuz da olduğu için, e, bu zorluluğu biz kozmetik, e, çalışmalarımızla beraber, e, gidermeye çalıştık. E, tekrardan yine bahsettiğim gibi diğer tarım ürünleriyle kıyaslandığı zaman, e, belli bir oranda destek olduğumuzu ve hatta kur, e, euro bazında bile T L bazında yüzde yüz, Euro bazında, e, kur bazında yüzde elli bir fiyat artışıyla iki bin yirmi üç senesine göre bir fiyat artışı gerçekleştirdik.